Sihirdar Vadisi'ne
Bir Six hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Bronz oyunlarının yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün e, Nişancı'da e, şey oynuyoruz.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Ashe oynuyoruz. Şey oynuyoruz. Ee, nişancı kaldı arkadaşlar. Bu hesapta da fazla bir seçeneğimiz olmadığı için normalde bir Vayne oynayasım vardı. Baktık Vayne yok. Ee, böyle Ashe, Lucian falan vardı. Ben de Ashe oynayayım dedim.
Barış, kararlılık ister.
Ee, videodayken nişancı oynamayı arkadaşlar cidden hiç sevmiyorum. Yani cidden ee, çok keyifsiz oluyor diyebilirim.
Minyonlar harekete geçti.
Çünkü F P S falan düşünce hani nişancıyız sonuçta, sıkıntı oluyor.
Kıvrımlı şeyleri sever misin?
Ee, karşıda şimdi bayağı böyle tankımsı bir takım yaptılar.
O zaman yayıma bayılacaksın.
Cidden ee, şöyle
Nefes aldırmayalım.
adama bir yardım edelim. İlk W ile başladım. Bu kadar yeter, yoksa minyon kaçıracağım. Braum yardım, yardım etmedi tabi. Ee, bakalım, umarım güzel bir oyun olur arkadaşlar.
Hedefini
Birkaç şeyden bahsedeceğim bugün. Ee, videonun ortalarına doğru bahsederiz. Malphite sıkıntı verecek.
yolumuzu kaybetmeyelim.
Güzel. Orada hiçbir minyonu kaçırmadık. Adamlar ittiriyor.
Çabuk, hemen.
Adamlar dövdü bayağı. Abi işte yani bu olaydan bahsediyorum. Şöyle F P S düşünce Malphite üç mü oldu? Yok.
İlk kan döküldü.
Arkadaşlar normalde team oynayacaktım bugün. Onu yemeyelim. İyiydi ama.
Doğru yolda.
Ben buna vur. Yalnız çok hasar yedik.
Merhamet
Ölmeyeyim lan. Ama abi koru ya, koru ya.
Bir rakip katledildi.
Oho. Abi kalkanı erken bassan ikimiz de ölmeyeceğiz.
En İyi sonucu uzaktan.
Ya ne alakası var? A D C salmamakla. Kalkanı bir saniye erken bassan orada ikimiz de çıkacağız. Yani ikimiz de abi bedavadan öldük. O zaman sus.
Daima büyük olmalı. Birlikte daha güçlü.
Ya. Abi ya zaten nişancı oynamayı hiç sevmiyorum.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Kalamıyor.
O değil, minyonu da kaçırıyoruz bayağı ama.
Takımından biri katledildi.
Abi baksana ya, oyun bir donuyor abi. Bütün minyonlar kaçıyor.
Amacından
İlk ben W fullleyeceğim. Q da fullleyenler var ama ee, W bana daha mantıklı geliyor ve Fizz bayağı fitliyor abi şu an. sıfır iki olmuş. Cho'Gath'tan tek yiyeceğiz muhtemelen.
tek yürek, tek
Gerçi bize de Rengar var. O iş hiç belli olmaz. Zaten hani bir kere öldük. Jinx e, muhtemelen bir A M K kılıcı alacaktır. Bakalım e, ne alıp dönecek. Kazma almış, bir de uzun kılıcı almış. Şu an e,
en iyi sonucu uzaktan alır.
şu an safe kalmamız lazım abi, çünkü bayağı e, üzecekler şu an.
Onların kararlılık. Ha, adım şaşmaz.
Yani fena vurmadık. İyi vurduk aslında ya.
Nefes aldım.
Şurada Lee'sin var. Muhtemelen gördüm yani birini de. Lee Sin mi tam bilmiyorum.
Bana tek atış
İyi, onu yemedik. Ya abi niye yani alamayacaksan vurma yani.
amacından asla
Bir yere vereceğim. Şöyle bir yollayalım. Abi deli gibi de minyon kaçırıyorum ya vallahi.
kimse takımdan kaçamaz.
Master geliyor ama
Takımından biri
biz yani zararlı çıkarız. Çünkü çok da hasar yedim. Aa, çok kötü oldu ya.
Tek yürek, tek
Ama keser onu ya. Güzel. Tamam. Ben minyon alacağım abi. Geri döneceğim çünkü altın lazım.
hedefi gör.
Oo, çık. Çık çık. Yani orada yapacak bir şeyim yok. Gitsem ben de ölürüm.
Freljord.
Ben ilk bombandırman alacağım. Adam cidden bayağı vuruyor ya.
Yolumuzu kaybetmeyeceğiz.
Lee Sin şurada bir yerde abi. Arkadaşlar ee, bahsedeceğim şeylere biraz ee, gireyim. Hani ee, bir giriş yapalım.
Merhametle sevgi öbürlerine karşı.
Öncelikle arkadaşlar bugün bayağı mutluyum. Sınavlarım bitti artık. Ee, zaten ee, dün video çekemedim. Sınava çalışıyordum. Şu an bu videoyu cuma günü çekip cuma günü paylaşacağım. Biraz yoğunum bu yüzden. Renderleyeceğim falan. Güzel. O Q'yu atsa Lee Sin büyük ihtimal o da alacaktı. Yani Lee Sin skoru alırdı orada. Muhtemelen. Sınavlar bitti arkadaşlar dediğim gibi. Bu beni bayağı mutlu ediyor.
Avarone bana yol göster. Doğru yoldayız.
Adam A F K galiba, dur. Yok. Güzel.
Hedefi bulun. Yol göster.
Şöyle bir yollayalım bunu.
Bir rakip katledildi.
Ee, sınavlar bitti arkadaşlar dediğim gibi hafta sonunda e, bol bol video çekeceğim bu nedenle. Zaten hafta sonu e, bildiğiniz gibi bayağı video çekiyordum. Sadece bugün biraz yoğunum. Videoyu e, çekeceğim, renderleyeceğim, yükleyeceğim.
Birlikte daha güçlüyüz.
Bugünkü ilk oyunum arkadaşlar. E,
Takımın bir kuleyi yerle
ben eve daha yeni geldim diyebilirim. İşte ultimiz açıldı, biraz agresif oynamalıyız bence. Çünkü ee, zaten gerideyiz. Biraz toparlamamız lazım.
Ama çok da atılmamamız lazım yani, e, level öndeyiz diye.
Zamanını
Çünkü iki skorlu bir Jinx var. Sağlam üzer yani.
Bakalım ne kadar yaklaşabilecekler.
Buraya kadar.
Malphite hasar yemiyor abi ya adam.
Kaybetmeyeceğiz.
Zaten şampiyon olarak çok tank.
Anneyi ayrılma.
Şöyle bir tane daha ayarlayalım. Hem ejderi görürüz. Hem de bir yol açarız abi.
Birlikte
Takımından biri katledildi.
Arkadaşlar bu arada illaki izlerken dikkatinizi çekmiştir. Ee, şeyi yükselttim. Ee, oyunun kalitesini. Hani grafiklerini en düşüğündeydi arkadaşlar.
asla
Ben e, F P S zaten biliyorsunuz. Bayağı sıkıntılı bizim F P S'ler. Tut lan.
Bir rakibi katlettin.
Güzel. Onu da alın. Asist aldım mı? Asist aldım.
Bir rakip katledildi.
Güzel abi. Bir de ejder gömün ya.
Freljord sahiplerini korudu.
Ejder. Abi ejderi çok rahat alırdık ama. Alalım alalım dur. Gel gel. Çünkü Jinx ölü. Malphite ölü. Alıp döneceğim. Milyonlar da şu. Oo dur. Pantheon geldi. Ölmeyeyim lan. Güzel abi, asistimizi de aldık. Yalnız buradan çıkmanın vakti geldi. Güzel, şu an takım olarak bayağı toparladık. Benim de aldığım skorlar, asistler ee, güzel iş yapacak. Güzel, sarımızı da alabiliyoruz.
En iyi uzaktan alır.
Arkadaşlar şimdi bir de statik çekeceğim. Hem e, bu build'i eğer denemediyseniz de bir e, göstermiş olayım size. E, ben işte bunu denedim ve cidden e, kuvvetli oluyor, güçlü oluyor. Bombardıman statik. Tabi e, ayakkabımızda saldırı hızı alacağız. E, statiği bitirmeden önce. Sonra arkadaşlar bir de ebedi çekiyoruz. Ebedi çekiyoruz. Hem kritik hasarımız yü-, yüksek oluyor hem de saldırı hızımız yüksek oluyor. Bir de biliyorsunuz yani Ashe saldırı hızıyla e, meşhur bir şampiyon. Yani bu şekilde e, sinir ediyor oyuncuları.
Okların kuvvetini
Q'yu arkadaşlar bir atacağız. Tak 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 eriteceğiz yani. Olayı bu olacak. Çok da keyifli olacak. Çok da güzel olacak.
tek yürek
Minyonda da toparladık. Oyun başı bayağı kaçırıyorduk ama. Tabi koridorda bir e, üstünlüğü sağlayınca
Merhametle soğukluğu birbirine karıştırma.
Şimdi bir orta koridora gitmemiz lazım. O Malphite burada lan. Malphite şurada.
Nefes aldırmayalım.
Braum'un gelmesi lazım.
Takımından biri katledildi.
O olur. Of be ya. Adam dörtte dört attı. Helal. Oradan hiçbir şey alamadık. Yani asist aldık sadece. Ne ya, o da yeter abi, yani asist de yeter. dört asist oldu. Braum'la aynı asistimiz var. Güzel. Master on sıfır olmuş be. Vay canına.
En iyi sonuç.
Cidden on sıfır bir Master. Yani şu an e, neler yapacağını anlatmaya gerek yok. İlla ki hepiniz şahit olmuşsunuzdur. Kasmış bir Master Yi neler yapabilir.
Hedefim şaşkın.
Ashe'in hasarı biraz düşük oluyor arkadaşlar. Yani ilk iki itemini falan bitirene kadar. Bu yüzden biraz beğenmiyorum açıkçası ama bir oynayasım geldi ya bir anda, ne bileyim. Hani böyle bir dengelir ya oynayasım. Yani şu Q'yu attığımız arkadaşlar cidden çok sinir bozuyor ya. Hem hasarı fazla artıyor hem saldırıcı artıyor. Şu an biz burayı ittireceğiz. Bir geri döneriz. Arkadaşlar e, bir de bildiğiniz üzere e, liglerin sıfırlanmasına bayağı az bir süre kaldı.
Merhametle soğukluğu birbirine
E, sekiz gün falan kaldı. yedi sekiz gün. E, ve ligler sıfırlandığı zaman bronz oyunlarını bitirmek zorundayım arkadaşlar.
daha büyük.
Çünkü e, ligler sıfırlandığı zaman bu hesapta bronzdan çıkacak. Zaten İshak oynayacak bu hesabı. Eee ee, bir dakika, statik. Şöyle yapacağız. Bunu alacağız. Ayakkabıyı bitireceğiz.
Tek yürek, tek
Şöyle bir tane yollayalım. Dediğim gibi arkadaşlar bronz oyunlarını bitireceğim. Peki ne videolar gelecek? Ee, sadece jungle serimiz devam edecek. Bildiğiniz üzere bu ara zaten e, sadece jungle çekemedim. Bronz oyunlarına odaklandığım için. Zaten sınavlar falan da vardı biliyorsunuz.
Barış, kararlılığımız.
E, bronz oyunları çekeceğim. Normal kendi hesabımda, yani Army Magician'da. Ee, normal dereceli oyunlar çekmeye başlayacağım arkadaşlar artık. Zaten bildiğiniz gibi hiç dereceli oyun çekmiyordum o hesapta.
Nefes aldırmayalım.
Çünkü nedenini söylemiştim. Şimdi oralara girmenin bir anlamı yok. Ee, yani bu hesapta artık video gelmeyecek. Artık ee, tryhard bir moda geçeceğim arkadaşlar. O dur. Boş olmadı.
Bunun illaki arkası var. Yalnız benim de arkam var, geliyor.
Birlik olun.
Onu tutaydı belki bir şey yapardık ama.
Birer yol çizdik ve
Bir rakip katledildi.
Eğer arkadaşlar daha böyle yani e, değişik videolar izlemek istiyorsanız yorumlara yazın nasıl oyunlar çekeyim.
amacından asla
E, kendi hesabımda olur. Bu, bu hesapta da olur. Gerçi yani bu hesapta çekmenin artık bir anlamı kalmayacak bence. Olur. Olay var.
Seriye bağladı.
hedefi
Gerçi gitmenin bir anlamı yok ya. Master Yi eritiyor.
birlikte daha güçlü.
Güzel abi, kuleyi de aldık. Şu an tek yemek istemiyorum.
Bakalım ne kadar yaklaşıyor.
Bir abi ona. Yalnız kuleyi ben tanklayınca olmuyor. Neden kuleyi ben tanklıyorum ki? Al işte. Kuleyi bana tanklatan Sup. Kuleyi abi ben tankladım ya. Abi cidden çok kanser insanlar oluyor ama e, hiçbir şekilde e, kötü bir e, diyalog kurmayacağız. Yalnız çok az çok vurdu be. Tabi biz de Master Yi olunca abi biz bir sıfır değil dört sıfır öndeyiz yani. Master Yi şu an bir takım gücünde. Hadi hadi. Yok. Master Yi çok çabuk öldürüyor ya. Baksana benim ulti adam neredeyse doğacak yani. Tabi o işin esprisi tabi. Şöyle bir tane yollayalım. Yürümüyormuşuz. Ya şu an oyunda biraz etkisiz aslında. Yani Ashe e, takım savaşlarında çok iş yapan bir e- A D carry ama yani ben şu an e, sizle yani size bir şeyler söylemeyi istediğim için arkadaşlar takım savaşlarına biraz geciktim ve Master Yi zaten biz gitmeden eritiyor gördüğünüz gibi.
Amacından asla sap. Okumdan daha sap.
Evet arkadaşlar, yani dediğim gibi eğer bak tam gidiyordum.
Bir rakip katledildi.
Adam öldü yani. Eğer çekmemi istediğiniz daha değişik oyunlar olur. Yani e, ama söyleyeceğiniz her oyunu çekemeyebilirim arkadaşlar. Yani o e, o konuda bir şey diyemem. Ama e, LoL konusunda çekmemi istediğiniz e, ne tür videolar var, bunları yazarsanız beni mutlu edersiniz ve onları çekmeye özen gösteririm.
Tamam.
Güzel. Yani olay bu. Sınırsız ok atıyoruz.
Okunu boşa harcama.
Ve çok iğrenç oluyor ya. Cidden benim karşıma geldiği zaman vallahi abi var ya, kanser oluyor insan ya.
Freljord.
Adam abi eritiyor eritiyor.
Freljord bir kez daha
Kule çok vuruyor ya. Tabii inhibitör kulesi olduğu için bir de dakika yirmiyi de geçti tabi. Kulenin hasarı bayağı fazla abi, baksana. Gösterme falan. Ulti atamadım lan. Bir geri dönelim ya. beş yüz elli onu. Aynen. Ee, bir de A M K kılıç çekeriz. Vallahi adamlar yani hiç geri dönmemi engelleyemez orada. O konudan çok rahatız. Ee, arkadaşlar ben aklımda olan, e, şeyleri söyleyeyim, yani çekeceğim videoları söyleyeyim. Bronz, e, bronz oyunlar diyorum. Ağzım alışıyor artık. E, ulti geliyor. Hadi. Bak bak. İyi var, ona vurdum. Ee, dereceli oyunlar. Bu yerleştirme maçlarını da çekeceğim arkadaşlar.
en iyi sonucu
Kapım çaldı. Bir dakika. Ee, yerleştirme maçlarını çekeceğim. Dur lan. Heh. Yerleştirme maçlarından itibaren çekeceğim arkadaşlar o dereceli oyunları. Ondan sonra ee, sadece jungle gelecek. Zaten o vazgeçilmez serim benim. En keyif aldığım seri. O dur, burada olay var. Gerçi bizim ordu geliyor. Master Yi geliyor değil mi? Tek kişilik dev ordu.
yolumuzu
Nerede lan? Master Yi nerede? Ha, gelmiş, tamam.
Abi biraz çok aş- aşırı önde kalıyorum ben. Gaza geliyorum. Ben aldım galiba. Bak ya kuleyi gene ben takladım. Abi abi. Of. Çok yakındı lan. <gasps> Aa. Abi. Ulan oğlum. Vallahi konuşmaya dalıyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Vallahi konuşmaya dalıyorum. Adam o kadar korudu yani. elli canla kaldık. Yani Burak'ın hakkını vermek lazım. Güzel korudu. Targon'u falan güzel bastı. Şu kuleyi cidden unuttum ya. Allah. Neyse. Biraz fail oldu ama.
Takımından biri katledildi.
Neyse. Oyun
Asla
yani ben fazla etkili olamadım arkadaşlar cidden. Ee, açıkçası söyleyeyim. Zaten bütün işi Master Yi yaptı ya. Yani sadece ben değil. Takıma bak. Bir Rengar'ın sekiz skoru var. Diğer herkes yani ee, fazla yani böyle bir skorlarla falan katkısı yok.
en iyi koruyucu uzaktan.
Zaten kırk k vurmuştur rahat. yirmi yirmi beş dakikada. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha burada sonuna geldik. Ee, yavaş yavaş bronz oyunlarının da sonuna geleceğiz. Ee, o günlerde gelecek yani o, onu da söyleyeceğiz. Ee, biraz saçmalamaya başladım. Saçma saçma konuşuyorum şu an. Ee, eğer bana destek vermek istiyorsanız arkadaşlar, sadece yapmanız gereken kanala abone olup videoyu beğenmek. Bunları yaparsanız hem beni mutlu etmiş hem de desteklemiş olursunuz. Ee, yorumlarınızda da hem istediğiniz şampiyonları, istediğiniz videoları hem de e, önerilerinizi veya tavsiyelerinizi yazabilirsiniz. Güzel oyundu, keyif oyundu. Ee, bu oyunumuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.